Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Haribo'nun Altın Ayıcık serisinin 100. yılına özel ürünlerden biri olan pasta zamanı, tadı pasta gibi olan jelibonları deneyeceğiz. Haribo bunları yeni çıkarttı. Altın Ayıcık'ın 100. yaşına özel. Dünya Meyveleri serisi de var. Onu da incelemiştik. Ürün şu an sadece Migros'larda var. 5 lira 95 kuruş fiyatı. Hemen şöyle pakete bakalım. Meyveli kek aromalı ve pasta aromalı yumuşak şekerleme demiş. Arkasına bakalım. Bakalım aromalarımız nelermiş. Çilekli pasta, vişneli çikolatalı pasta, limonlu kek, elmalı pasta, portakallı havuçlu kek, ahududulu pasta. Baya baya aroma varmış. 6 tane aroma var yine. 100 gramda 336 kalori var. İçindekileri de şöyle göstereyim. Domates falan var yine, tatlı patates. Baya bir meyve ve bitki özü kullanıyorlar. Şöyle bir kampanya var. Onda ilgiliyseniz aldıktan sonra siteye girebilirsiniz. Helal ibaremiz de var. Ürünler bitki özü ve meyvelerin renklerini içeriyormuş. Açıyoruz. Bundaki 6 farklı aromayı da bulalım hemen. Bu arada oldukça yoğun bir kek pasta karışımı kokusu var. Çok da güzel bir koku değil. Öyle söyleyeyim. Umarım tatları da bu kadar kötü değildir. Evet, aromaları bulduk. Şu kırmızıdan başlayalım. Vişneli çikolatalı pastaymış bu. Kokuları gerçekten acayip. Bu üründe aroma vericileri bayağı kullanmışlar gibime geliyor. Deniyorum. Evet, şaka gibi gerçekten pasta aroması geliyor. Özellikle pasta kremasının aroması bayağı bir çiğnedikçe fazlalaşıyor. İlk attığınızda normal vişneli jelibon gibi geldi. Ama böyle çiğnedikçe çiğnedikçe bayağı bir kremalı pasta yiyormuşsunuz tadı geliyor. İlginç olmuş. Beklediğim kadar kötü değil ama kokusundan daha iyi diyebilirim. Şuna bakalım. Limonlu kekmiş. Evet, bu bayağı ekşiydi. Bayağı bayağı limonlu jelibon gibiydi. Son ısırışta limonlu böyle kek tadı geldi gerçekten. İlginç. Evet, şuna bakalım neymiş? Ahududulu pasta. Evet, bu da bayağı ekşiydi. Ahududu aroması bayağı yoğun. Pasta tadı hiç yok diyebilirim. Herhalde yediğim en kötü aroma buydu şimdiye kadar. Şuna geçelim. Portakallı bu ne ya? Çilekli pasta bu. Çilekli pasta iyi. Evet, çilekli pastada da çilek tadı güzel. Normal bir çilekli jelibon gibi ama pasta tadını hiç alamadım neredeyse. En az pasta tadını bundan aldım ama çilekli jelibon olarak güzel. Portakallı havuçlu kek. Bakalım. İlginç. Normal portakallı havuçlu keki çok severim ben. Evet, onda da portakal tadı yoğun, havuç tadı çok az. Kek tadı birazcık yine jelibonun sonlarında gelmeye devam ediyor. Sonuncu ürünümüze geldik. O da elmalı pastaymış. Evet, bu da elmalı pastadan çok elmalı paya benziyor. Pasta tadı geliyor. Bence pasta tadını en iyi veren vişneli çikolatalı, yani kırmızılı olandı. Kek tadını da en iyi veren şu limonluydu. Onun dışındakileri çok beğenmedim diyebilirim.
Haribo Altın Ayıcık'ın 100. yaşına özel Pasta Zamanı isimli ürünü inceledik. Çok beğendiğimi söyleyemem ama çocukların ilgisini çekecektir. Kokusu birazcık kötü ama ürünlerin tadı kokusu kadar kötü değil. İlginç olmuş. Adamlar 100 yıldır bu altın ayıcıkları üretiyorlar. Herhalde firmanın tarihi daha da eski. Ona da başka bir zaman bakarız zaten. Başka bir videoda. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.